Sergen Yalçın'la yollarını ayıran Beşiktaş'ta Pjanic için de yolun sonu göründü. Sezon başında Beşiktaş'a kiralık olarak katılan Boşnak Yıldız Barcelona'ya geri gönderiliyor. Yıldız futbolcunun İstanbul'da yakınlarıyla vedalaştığı belirtildi. Sakatlıklardan dolayı pek çok önemli maçı kaçıran Boşnak Yıldız, siyah beyazlılarda umduğunu bulamadı. Beşiktaş'ta Pjanic'in istikrarsız görüntüsünden dolayı yüksek maliyetini daha fazla karşılamak istemiyor. Xavi'nin Barcelona'nın başına geçmesiyle Pjanic için de kapı açıldı. Yıldız futbolcu da kulübüne geri dönmek istiyor. Sezona fırtına gibi giren Pjanic'in sonrasında düşen iştahı taraftarlardaki kredisini de bitirdi. Disiplinsiz tavırlarından dolayı taraftarların da tepkisini çeken Pjanic'in kontratı feshedilecek. Yıldız futbolcunun İstanbul'da yakınlarıyla vedalaştığı, dönüş hazırlığında olduğu belirtildi. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.